Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bomba gibi videom var. Ne güzel pozlar vereceğim yatakta zıplayarak. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar söyleyeyim. Gerçekten çok ama çok üzüldüm. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işimi hallettim ve geldim. Şimdi arkadaşlar böyle giyindim üstümü. Arkadaşlar gibi açık olmama bakmayın, normalde böyle şeyler giymem. Evet arkadaşlar, kameramızı ayarlayalım hemen. Arkadaşlar biri çekmiyor, ben kendim ayarladım. Şöyle. Kendim ayarladım yani. Baksana hareketli olur. 1, 2, 3. <laughs> Evet arkadaşlar, birincisi yani zıplamayla bitti. Hadi. Dur, göremiyorsunuz ki. Durun arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, ikincisi de takla ile bitti. Şimdi bir daha. Evet arkadaşlar, bu da böyle bitti. Arkadaşlar daha var yani. Ama çok yoruldum. Bir de yatakta zıplamak diyorsun. Bir de bu var ya. Bakın. Bir de ne kadar uzun. Şöyle. Arkadaşlar bir yerden daha yeni geliyorum. Kuzenimin doğum gününden. O yüzden hani şimdi çekmek zorunda kaldım. Saat kaç geliyor? Uyumadım. O yüzden ben de uyumadan dedim bir video çekeyim. Hemen başlayalım. Başlayalım. Arkadan başlıyoruz. Bir. Bum. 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 Hu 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 hu. Bir, iki, üç. Ay, açamadım bacağımı. Bacağımı açacaktım arkadaşlar, açamadım. Yani tersten açayım bir de. Arkadaşlar açtım. Gördüğünüz gibi. Fış fış fış.
Fış. Dondini dondini. Evet arkadaşlar, böyle bitti. Çok yoruldum arkadaşlar. Ha, dinlenmem lazım. Çok yoruldum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar maalesef artık Roblox'tan videolar çekemeyeceğim. Mobizenimi sildim. Kuzenim silmiş yani. O yüzden kusura bakmayın. Başlayalım. Ah! Ah! Şöyle. Sıra. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu video bazen kısa olabilir. Ve ben şu anda çok şeyim. İperaftik. Arkadaşlar zaten böyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şeyimizi sıkalım. Tamam, ses çıkarmayayım. Ne o arkadaşlar? Böyle terlediğimizde terlerimizi alıyor. Mesela terlerim kuruyor biraz. Sonra ah, bunu aldım. Ah, bunu aldım. Bunu aldım. Bak şu alnım arkadaşlar, şu alnımdaki teri aldı. Burnumdaki teri de. Bir, iki. Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey göstereceğim. Bunu yapabilenlere büyük alkış. Çünkü tek ben mi yapabiliyorum?
Şöyle yürüme. Ya, yatakta değil arkadaşlar. Gelin şöyle aşağı indireyim kameramı. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle koyayım. Hayır, olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yapamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yapamadım arkadaşlar. Şöyle. Mesela böyle yürüyebilirsiniz. Zıplaya zıplaya dizleriniz acısa da abone olup yapın. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle saklambaç oynuyoruz. Saklambaçı dersiniz. Çok yaptım. Onu başka videoda. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar videomuzu bitirelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter, çok terledim. Hızlı sıkıp kapatayım. Kafam. Evet arkadaşlar. Evet.